Her zaman gurur duydum sonsuza kadar Cumhuriyeti, bize emanet edilen bu Cumhuriyeti, Atatürk'ün, şehitlerimizin ve gazilerimizin bize emanet ettiği bu Cumhuriyeti sonsuza dek ulaştırmak zorundayız. Korumak zorundayız. Yaşasın Cumhuriyet! Harikasınız.
Cumhuriyet'in ne kadar önemli olduğunu diğer dünyadaki diğer ülkelerde yaşanan problemleri görünce insan çok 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 daha iyi anlıyor. Onun için bize bunu emanet eden Mustafa Kemal Atatürk, şehitler, gaziler, bunların hepsi o kadar büyük mücadeleler vermişler ki bugünler için. Bize sadece kalan onu korumak. Onun için de elimizden geleni yapmalıyız ama aynı zamanda da bunun mutluluğunu yaşamalıyız. Bu bir bayram, gerçekten bir bayram. Bence nüfus kağıdında Türkiye Cumhuriyeti yazan her vatandaşın mutlu olması, eğlenmesi, bu bayramı kutlaması gerektiği düşüncesindeyim. Onu da işte bugün burada Bursa'da kutluyoruz. Ee, sağ olsun belediye başkanı da böyle bir organizasyon yapmış. Çok doğru bir isim seçmiş. Ee, insanları kucaklayan bir sanatçı seçmiş. Bana da şans eseri sunmak nasip oldu. Ben de çok mutluyum, çok keyifliyim. Hem çalışıyorum hem de eğleniyorum. Çok mutluyum yani.
Seni versinler.
Beni vursunlar, sana sevdanın yolları versinler ellere, beni vursunlar, sana sevdanın yolları. Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Ettim ki üzüntüler beni vursunlar, bana kurşunlar. Oh, tükendim artık, hiç mi özlemedim, hiç mi hakkım yok bana kurşunlar, seni versinler ellere. Lay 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 lay. Son arzum. Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime şiir anlatsalar, sorarsın nedir diye gelip de bana sorsalar. Ağladın aşısına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir yar için bir başkadır benim memleketim. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una. Lay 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 lay.
dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere o dönemin kahramanlarını, onun silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Biz bu akşam Nilüfer gibi önemli bir sanatçıyla burada zevkle eğleniyorsak, keyifle yirmi dokuz Ekim'i yad ediyorsak, bunda ecdadımızın ve Gazi Mustafa Kemal'in çok büyük etkisi var. Onlara minnettarız. Mekanları cennet olsun inşallah. Nilüfer Hanım kusura bakmayın, ben TOGG'un bugün açılışı vardım. Yerli milli otomotivin. Sayın Cumhurbaşkanımız buradaydı. Ben son birkaç parçaya yetiştim. Heyecanla geldim. Ben yirmi yaşındayken Nilüfer Hanım neyse benim yaşım elli oldu. Vallahi aynı. Şöyle özel bir alkış yapabilir miyiz Nilüfer Hanım'a?
Ağzınıza, yüreğinize, emeğinize sağlık. Ee, özellikle de arkadaşlar bu sene yirmi dokuz Ekim konserinde sizden bahsedince tereddütsüz evet dedim. Kesinlikle Nilüfer Hanım burada olması gerekiyor dedim. Çok teşekkür ediyoruz. Size daha uzun, sağlıklı, hayırlı uzun ömürler temenni ediyorum.
Hepimize.
Kıymetli kardeşlerim, şimdi sorsam alanda farklı yörelerden kardeşlerimiz vardır. Aslında Cumhuriyet bu. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, başörtülüsüyle, başörtülü olmayanıyla hiç fark etmez. A mahallesinden, B mahallesinden, C vilayetinden, D şehrinden, köyünden hiç önemli değil. Hepimiz biriz ve beraberiz. Cumhuriyet gerçekten verilen onlarca yıl mücadelenin, binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet. O yüzden hep beraber Cumhuriyetimize sahip çıkalım diyorum ve gerçekten bu akşam bizleri onurlandıran hanımefendiye çok teşekkür ettiğim gibi ben Hakan Bey'e de bir alkış istiyorum sizlerden şöyle. Tanıyoruz değil mi Hakan Bey'i? Ama çiçekler hanımefendilerin hakkıdır.
Bütün dünya Cumhuriyeti göğsümüz, Cumhuriyeti göğsümüz gidelim. Türkiye durmak yara.